Bu videoda SSH nedir? Router ve switchlere SSH konfigürasyonu nasıl yapılır onu göstereceğim. SSH, Telnet protokolü gibi uzaktaki bir cihazı kontrol etmemizi sağlar. Bu cihaz switch, router, bilgisayar, server olabilir. Telnet bu işlemi şifresiz düz metin halinde yaparken SSH şifreli bir şekilde iletişim kuruyor. Güvenli FTP, güvenli kopyalama gibi farklı varyasyonları var. SSH'ın 3 versiyonu var. Versiyon 1 eskimiş hali, versiyon 2 güncel hali, versiyon 1.9'da hem versiyon 1'i hem de versiyon 2'yi destekliyor demek. Ama sisteminiz el veriyorsa versiyon 2'yi kullanmanız daha önemli. Çünkü versiyon 2'de Diffie-Hellman özelliği de var. Bu sayede hacklenmesi daha zor oluyor. Yani güvenlik açığı da kapanmış oluyor. Diffie-Hellman'ı da Wireshark sayesinde görmüş olacağız. SSH asimetrik şifreleme kullanır. Şifrelemede ve şifre çözmede farklı anahtarlar kullanılır. Bu anahtarlar açık ve kapalı anahtar olarak geçmektedir. Açık anahtar şifreleme ve doğrulama için kullanılırken gizli anahtar ise şifre çözme ve imzalama için kullanılmaktadır. Bu Diffie-Hellman'da açık anahtarın sızdırılmasını önlüyor. Burada da Telnet ve SSH arasındaki farkı görebiliyoruz. Telnet okunabiliyor, SSH okunamıyor. Öncelikle ağı kurmamız lazım. Bir router, bir switch, iki bilgisayara ihtiyacımız var. Kablo bağlantılarını yaptıktan sonra bilgisayarlara IP ve alt ağ maskesi veriyoruz. Önce router'ı konfigüre edeceğiz. İki farklı ağın iletişime geçebilmesi için. Açıklamalar kısmında da bu komutların ne işe yaradığını yazacağım. Enable ile yetkili moda geçiyoruz. Configure terminal komutuyla global konfigürasyon moduna geçiyoruz. Router iki farklı ağı birbirine bağlıyor. Yani paketleri yönlendirecek. O yüzden bu iki uca IP ataması yapmamız lazım. Interface Gigabit Ethernet 00 diyerek Gigabit 00 portuna IP atayacağız. Sonra da 01 portuna IP atayacağız. No shutdown dediğimiz zaman cihazı yönetici olarak açmış oluyoruz. Daha doğrusu o portu yönetici olarak açmış oluyoruz. Varsayılan olarak kapalı geliyor çünkü. Bu işlemin aynısını 01 için de yapıyoruz. En son show IP interface brief dediğimiz zaman router'daki tüm interface'lerin bilgisini gösteriyor basit bir şekilde. Burada gigabit 0 ve gigabit 1'e IP adresleri atanmış. Bunlar aslında default gateway oluyor.
Bilgisayarlara da default gateway adreslerini veriyoruz. Default gateway ağ geçidi gibi bir şey. Eğer bilgisayar bilmediği bir yerden bir paket alırsa bunu otomatik default gateway'e yolluyor. Yani router'a. Bizde de yani ev ortamında da bu işi modem yapıyor. Normalde iki farklı ağın iletişime geçememesi lazım ama router sayesinde PC6 PC7'ye ping atabiliyor. Bundan sonra switch'e SSH bağlantısı yapacağız. Global konfigürasyon moduna geldiğimizde cihaza hostname adresi vermemiz lazım. Varsayılan olarak işe yaramıyor. Hostname'i vermek zorundasınız. Birileri bizi SSH ile yönetebilsin diye domain name olması lazım. O yüzden domain name veriyoruz. Username Aykut diyerek kullanıcı adını belirtiyoruz. Privilege dediğimiz zaman da burada 0 ve 15 değerleri var. Kullanıcının yetkisini belirliyoruz. Ben 15 en son yetkiyi vereceğim. Secret'la da şifreyi belirliyoruz. VLAN 1'e geçiş yapıp cihaza IP adresi atıyoruz. Yönetici olarak açıp geriye çıkış yapıyoruz. Line kısmına geçiyoruz. Burada Transport Input SSH dediğimiz zaman sadece SSH ile bağlanılması gerektiğini söylüyoruz. Login local komutu da bağlanacağımız zaman bizden kullanıcı adı ve şifre isteyecek. En son olarak anahtarımızı üretmemiz lazım. Burada bizden boyutunu istiyor. SSH versiyon 2 için 750'den yüksek bir değer vermeniz lazım. Eğer 750'den düşük bir değer verirseniz bu versiyon 1 olur. Çok düşük verirseniz güvenlik açığı oluşur. Çok yüksek bir değer verirseniz de cihaz her seferinde işlem yapacağı için gereksiz yük binmiş olacak. Kaynaklarını boşa tüketecek yani. 1024 iyi bir değer. Enter'a bastığımız zaman SSH'ın 1.9 olduğunu söylüyor. Bunu istersek versiyon 2'ye çekebiliyoruz.
Yerel cihazımızdan ping atıp bağlanabiliyoruz. Fakat uzaktaki bir bilgisayar switch'e bağlanamıyor. Bunun için de default gateway ayarı veriyoruz. Switch'e dışarıdan bir paket geldiği zaman bunu router'a yönlendirecek. Router da bize yönlendirecek. Yani dışarıdaki bilgisayara yönlendirecek. Bu sayede uzaktan da yönetebileceğiz. Bu işlemlerin aynısı router için de geçerli. Fakat router'da IP vermiyoruz. Çünkü router zaten Layer 3 bir cihaz olduğu için gerek yok. Bu şekilde bağlantı yapabilirsiniz. Şimdi bir cihaza SSH ile bağlanıp Wireshark ile analizini yapacağız. Filtreleme kısmına SSH yazdığımız zaman sadece SSH komutlarını gösteriyor. Yani daha doğrusu SSH paketlerini gösteriyor. Burada Diffie-Hellman dediğimiz şeyi görebiliyoruz. Açık anahtarın korunmasını sağlıyor. Birisi SSH bağlantısı yaptığında ve SSH'tan oturumu kapattığı zaman Diffie-Hellman onu korumuş oluyor, açık anahtarı. Sağ tıklayıp Follow TCP Stream dediğimiz zaman da yazıların kriptolu bir şekilde gittiğini görmüş oluyoruz.